Herkese merhabalar. R programı kullanarak Monte Carlo Markov zincirinde yakınsama kontrolü nasıl yapılır bu video içeriğinde göstermeye çalışacağım. E, istatistiksel e, çıkarım çalışmalarında biliyorsunuz özellikle de Bayesian yöntemlerde e, Markov zincirleri sıklıkla kullanılan bir yöntem olup e, bu zincirlerin e, tahmine iyi bir yakınsama sağlaması oldukça önem arz etmektedir. Ki bu durum e, bizim e, iyi bir çıkarım yapmamızı sağlayan, daha doğrusu bunun kontrolünü test etmede iyi bir çıkarım mı değil mi? Bunu görmede Markov zincirlerinin performansı oldukça önemlidir. Bu amaçla R'da bu yakınsamalar nasıl kontrol edilir, yakınsama olup olmadığı birkaç yöntemle göstermeye çalışacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan iki adet paket var. Bunlardan birincisi coda ve diğeri M C M C Plots paketleri. Bu paketleri öncelikle R programımıza yüklememiz gerekiyor. Ardından e, her iki paketi de çalıştırarak işlemlere başlayabiliriz. Tabii ki e, yakınsama kontrolü aşamalarını yapmadan önce öncelikle elimizde bir Markov zinciri olması gerekiyor. Daha önceden e, oluşturduğumuz bir Markov zinciri elde etmemiz gerekiyor. Ben burada örnek olsun diye iki farklı Markov zincirini daha önceden e, bir Bayesian çalışmada, bir simülasyon çalışmasında kaydettim. Şimdi onun üzerinden e, yakınsama kontrolünü anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle yapmamız gereken şey şu. E, kendi oluşturduğumuz kodlarda e, elde ettiğimiz Markov zincirini biz bir Markov zinciri olarak tanımlamış olabiliriz. Normal bir vektör olarak tanımlamış olabiliriz. Bunun için M C M C komutunu kullanarak ben mesela e, B B Y S dediğim burada e, bir değişkenim var. Bunu Markov zinciri olarak değil de bir vektör olarak tanımlamıştım. Simülasyon çalışmalarımda e, M C M C komutunu kullanarak test bir olarak tanımladığım bu değişkeni öncelikle bir e, Markov zinciri haline getirdim. E, değişkeni Markov zinciri haline getirdikten sonra artık işlemlere başlayabilirim. İlk aracımız e, yakınsama kontrolünde en sıklıkla başvurulan grafik türü olan iz grafikleri, yani trace plots dediğimiz grafikler. Trace plot grafikleri her bir iterasyona karşılık gelen Markov zincirindeki elde ettiğimiz değeri gösterir bize. Yani iterasyon sayısı kaç ise atıyorum on bin iterasyonunuz var. Her bir iterasyonda elde ettiğiniz tahmin değerlerinin grafiğini çizdirir. Burada birkaç seçenek var. Örneğin traplot seçeneğiyle Grafiği çizdirdiğimizde bakın her bir iterasyona karşılık gelen tahmin değerlerini bize grafiksel olarak gösterir. Şu grafiğe baktığımızda e, tahminin olması gereken değer e, sıfır nokta beşten biraz daha küçük bir değer. E, baktığımızda bu tahmin etrafında dengeli bir şekilde e, bir dağılım gösteren iz grafiği elde etmiş oluyoruz ki bu iz grafiği bize burada e, güçlü bir yakınsama fikrini veriyor. Yine e, iz grafiğini farklı e, komutlar kullanarak da seçebiliriz. Mesela trace plot olarak yaptığımda e, renksiz. E, bunlardan biri coda'nın, biri de e, M C M C Plus paketinin komutları. Burada görsellik size kalmış. Veya plot seri dediğinizde hem e, iz grafiğini hem de birazdan anlatacağım yoğunluk grafiğini aynı e, ekranda elde edebiliriz. Ama ben en sıklıkla genelde traplot komutunu kullanıyorum. Görsel olarak e, arka planda ggplot'ı çalıştırıyor yanlış bilmiyorsam. Daha güzel bir görsel veriyor. Yorumlamamızı az önce belirttiğim gibi baktığımız zaman e, buradaki yakınsamanın oldukça güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Tabii e, kötü bir yakınsamaya da bir örnek verecek olursak mesela bir başka yine burada bir daha önceden elde ettiğim bir Markov zincirini göstermek istiyorum. Bunu da test iki olarak e, ben kaydetmiştim. Getirip test ikiyi M C M C komutuyla bir Markov zinciri haline getirdikten sonra bakın traplot komutuyla grafiğini çizdirdiğimde bakın buradaki yakınsamanın bir öncekine göre çok daha kötü olduğunu e, söyleyebiliriz. Yani sıfır civarında bir yakınsama gibi görünse de e, oldukça e, dağınık bir görüntü veriyor burada bize iz grafiği. Burada da e, açıkçası bu Markov zincirinin bir kontrol edilmesi gerektiği fikrini bize veriyor. Ki kendi çalışmamdan örnek vereceksem de gerçekten de e, bu Markov zincirinin performansları oldukça kötü çıkmıştı. E, bu nedenle e, aradaki bazı hataları düzelterek e, daha iyi bir e, performans elde edeceğim bir Markov zinciri oluşturmuştum. Dolayısıyla e, bu iz grafikleri bize oldukça yüksek fikir veriyor ama sadece iz grafiğine bakmak yeterli olmayabilir. Ben yine ilk Markov zincirime dönmek istiyorum. Bunu test bir olarak kaydetmiştim. Tekrar bir Markov zinciri olarak tanımladım. İkinci grafiğimiz yoğunluk grafiği. Bildiğimiz buradaki ben başlık seçeneğini kullanmışım ama ben o benimki de theta birdi benim çalışmamda. Burada önemi yok. Siz istediğiniz herhangi bir başlığı e, kullanabilirsiniz. E, ben bunu silmek istiyorum. E, şimdi yoğunluk grafiğine de baktığımızda e, bizim Markov zinciriyle ürettiğimiz değişkenlerin yoğunluk grafiğini verir. Baktığımız zaman bu grafiğin biz biraz normal dağılıma yakın, en azından e, tek modlu ve e, Biraz da simetrik olmasını bekleriz. Burada her ne kadar simetrik gibi görünse de bakın sağ kuyrukta biraz bir yoğunlaşma söz konusu. E, ama tek modlu ve e, oldukça e, güçlü bir yakınsamadan söz edebiliriz. Hani öyle çok ciddi bir çarpıklık veya çok ciddi bir e, şu tepe kısmında e, beklenmedik e, bir görüntü yok. Dolayısıyla e, önceliğimiz dediğim gibi tek modlu olması bizim için, simetrik yapıya da benzer olması. yüzde yüz simetriyi zaten elde etmek çok kolay olmayabilir. Burada on bin örneklem var. Belki bir milyon, e, yüz bin örneklem denese bu simetriklik daha da düzelebilir. Bu sizin kullandığınız veya yaptığınız Markov zincirinin e, do-, ne kadar güçlü, ne kadar modelinize uygun, bununla alakalı bir durum. Benim çalışmam için açıkçası kötü de olmayan bir yoğunluk grafiği elde etmiş oldum. Bir üçüncüsü, bu ikinci yöntemdi yoğunluk grafiği. Üçüncüsü running mean plot dediğimiz, yani hareketli ortalama grafiği. Bunun bir başka ismi de ergodik ortalama grafiği olarak geçer. İki isimde de kullanılıyor. R mean plot komutunu kullanarak da e, bu hareketli ortalama ya da ergodik ortalama grafiğini çizdirebiliriz. Bu grafiğin açılımı da şu sevgili arkadaşlar. Her bir iterasyonda Markov zincirinin ortalamasını veriyor. Yani atıyorum üçüncü iterasyonda ilk üç değerin, elde edilen ilk üç değerin ortalamasını verir. on bine kadar artık on bininci iterasyonda on bin değerinde ortalamasını elde eder. Bizim burada beklentimiz e, ortalamanın ilk kısımlarında elbette ki dalgalanmalar söz konusu olacaktır. Özellikle de burn-in periyot dediğimiz yakma periyodu kullanmıyorsanız Markov zincirinizde e, bu grafiğin ilk aşamalarında oldukça yüksek bir dalgalanma çıkacaktır. E, benim çalışmalarımda genelde ben burn-in periyot kullanıyorum. Kullandığım için buradaki dalgalanmalar açıkçası çok da böyle ciddi düzeylerde değil. Benim buradaki gerçek olması gereken değerim zaten sıfır yirmi iki ile yirmi dört arası bir değer, e, ortalama açısından. E, baktığım zaman yirminin çok altına düşmüyor. Açıkçası e, buradaki yakınsama benim arzu ettiğim düzeydeydi. Dediğim gibi burn-in periyot kullanmadığımızda burada ilk başta dalgalanma çok yüksek olabilir. Ama bizim asıl aradığımız, özellikle iterasyon sayısı arttıkça bu dalgalanmanın durması ve durağan bir ortalama e, elde edilmesidir. E, ergodik ortalama grafiklerinde. Bu da üçüncü bir yöntem Markov zincirlerinin kontrolünde. Evet, bir başka ölçü G V K istatistiklerinden bahsedelim. G V K istatistikleri e, sayısal bir ölçüm olarak e, yakınsaklı, yakınsamayı kontrol etmemize yarayan bir ölçü. Şöyle ki, e, coda paketindeki tanıtım, tanımını açıp üzerinden konuşacak olursak, G V K istatistiğinde de G V K nokta diag e, yazıp e, komuta Markov zincirinizi eklediğinizde hiçbir değişiklik yapmazsanız Markov zincirini ikiye bölerek işlem yapar. Nasıl bölüyor? Şu anlatayım. Ee, mesela tanımlı olarak, kendi komutta tanımlı olarak sıfır bir ve sıfır beş değerleri iki noktada keser. Yani ilk yüzde onluk dilim ve ikinci yüzde ellilik dilimde e, Markov zincirini keser ve buradaki her iki ortalamanın arasındaki farkı alıp e, tahmini standart hataya böler. Bu da bize bir Z skoru verir ve Z skoruna göre hipotezi test ederiz. Yani buradaki hipotez şudur. E, her iki zincirin her iki noktası arasındaki nokta asimptotik olarak bağımsızdır veya değildir şeklinde H sıfır hipotezimizi reddederiz ve bildiğimiz Z skorundan bakarak da tablo değerine göre yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuzluk testimizi yapabiliriz. Örneğin bizim çalışmamızda bakın zaten burada bahsediyor. Evet, komutu çalıştırdığınızda bu noktalardan kestiğini yüzde onluk ve yüzde ellilik dilimlerde eksi sıfır seksen sekiz gibi bir değer elde ediyor bizim burada kullandığımız örnek için ki bu da güvenli noktaya düşer. Yani bağımsız olduğu H sıfır hipotezini e, reddetmeyeceğimiz bir sonuç elde ederiz G V K istatistiklerine göre. Bir başka ve artık son seçeneklerde otokorelasyon e, ve otokorelasyon grafiği seçenekleridir. Markov zincirleri doğası gereği otokorelasyonludur arkadaşlar. Çünkü belli bir e, başlangıç değerinden yola çıkarak ve o değeri kullanarak her bir iterasyonda yeni değer e, elde ederiz. Bunu önüne geçmek için işte inceltme prosedürü dediğimiz thinning prosedürleri ve benzeri yöntemler uygulanır. Yani atıyorum her bir iterasyonu almayıp da atıyorum üç iterasyondan birini, on iterasyondan birini alma gibi thinning prosedürü dediğimiz inceltme yöntemleri de kullanılır. Ama buna rağmen otokorelasyon gözlenebilir. Otokor seçeneğiyle otokorelasyona bakabiliriz. Buradaki gecikme değerlerine göre sıfır, bir, beş, on, elli otokorelasyon değerlerini verir ve burada bir ciddi bir azalma olmasını bekleriz. Baktığımız zaman bu örneğe e, gecikme sayısı arttıkça otokorelasyonun azaldığını görürüz. Yine A C F yazıp e, kom, e, Markov zincirimizi komutun içerisinde belirttiğimizde bu otokorelasyon grafiğinin gecikmeye göre grafiksel gösterimini de elde edebiliriz. Yine burada da göründüğü üzere bu zincirimizde bir otokorelasyon bulunmamakta. E, Markov zincirinde otokorelasyon probleminin de çözülmesini bekleriz ki yakınsamanın güçlü olmasını e, söyleyebilmek için. Evet, burada gördüğümüz iz grafiği, yoğunluk grafiği, işte hareketli ortalama grafiği, G V K istatistikleri ve otokorelasyon kontrolleri ile bir Markov zincirinin yakınsamasının güçlü olup olmadığını e, test edebiliriz. Bu yöntemler e, literatürde e, en sık kullanılan yöntemlerdir. Hatta çoğunlukla iz grafikleri üzerinden e, veya işte otokorelasyon grafiği üzerinden e, yorumlamalar yapılabilir. Ben burada e, benim bildiğim, kullandığım e, beş yöntemi sizlerle paylaşmak istedim. Herkese çalışmalarında başarılar dilerim. İyi günler diliyorum.